Yol ne tarafaymış? Ayak izleri bu tarafa doğru. Paralı mı? Paralı olmayan oyun mu var bu devirde? FarCry Primal diye yazılıyor. FarCry Primal diye okunuyor. <laughs> Şimdi ben onu da öyle okuyacağım. Ne demiş? Mağara muhafızını öldür. Dur bakayım. Nasıl bir şeymiş? Lan o orada kötü bir sahne varmış. Çocuklar izlememeliymiş. O yüzden düşmanların ilgisini çekeceğim ki sahne bozulsun. Ben nereden girdim bu oyuna ya? Lan zehirledi beni. Yani bu devirde paralı oyun yoksa mantıken bu da oyun olduğu için paralı. Primal. <laughs> Tamam tamam, bir şey demedim. Lan duracağın zamana tüküreyim. Al. Senin olsun. O ağır zırhlı geliyor bir tane daha. Yok, ben sadece söyledim abim. Yok, sorun değil. Ben de sadece okudum. Normalde attığınız okları geri almanız gerekiyor ama ben normal değilim. Muz ve kalp mi? Hadi kalp anların da muz. Ayak izlerini takip ediyoruz. Dur bakalım, beni görmemişler. Şimdi görmeye başladılar. Tamam, basabildim. Ne vuruyorsun lan? Ben mi göremiyorum adamı yoksa? Kim lan o bana oradan bir şeyler sallayan? Abi bay bay. Geri geleceksin inşallah. Bay bay deyip öyle kaçılmaz çünkü. Hayırlı cumalar. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Hoş geldin Merlin. Hayırlı cumalar. İnternette bedava hali var arkadaşlar. Ona korsan deniyor. Şey, ben de korsan oynuyorum. Ama oyun paralı. <laughs> Oyun paralı mı demiş. Beleş hali yok mu dememiş. Kuzey Sedir gene mi dolu ya?
Nadirini arıyorum bu arada. Onun nadiri de var. Gelirim abim. Tamam anlaştık o zaman gidebilirsiniz. Verdim. Can hoş geldin. Yakaladım geldiğini. Bölgeden kaçtık.
Guaida
Ben bilmek udam seni öldürmemek.
Farash.
Onlar denemek.
Darubalya.
Kuzeyden sarı yaprak. Sarı sarı saçların.
Padas Sanguya.
Bu seni zehirli gazdan korumak. Yakında öğrenmek sen.
Machi auchata.
Oh dolma yaptı veriyor şu an.
Ar uli moana.
Sonra takar ulu öldürmek. Onun kulaklarını almak. Bu da kulak fantezileri beni benden alıyor ya. Biz bu tarafta bir tane adam öldürmüştük. Udam yurduna giriş ulun kontrolü altında. Udam yurdu. Biz az önce burada mı gezdik acaba ya? Şuraya ben nasıl gideceğim? Neyse şimdilik orayı boş vereceğim. Şuradaki görev beni oraya götürdü. Bakmadım ki haritama ya, keşke baksaydım. Ateşe de geçirdim hiç olmazsa. Geldim. Oğlum bu kadar kısa gidecek ne, niye bay bay diyorsun?
Pastria.
Ben de dedim bu çocuk artık bizi bırakacak, geri gelmez.
Chamsham.
Sarı kuzey yaprağı. Bundan bulmuştuk az önce. Bu tarafta yeni gelen bir şey var mı? Hayır yok. Şu yeni gelmiş gibime geldi. Burada bu yeniye benziyor. İlla ki bütün hayvanların derisi orada var. Bana sadece... Aa, bir dakika ya. Şunu halledeyim de öyle gideyim. İçim rahat etmeyecek. Aklıma geldikçe duruyorum. Şimdi şuradan kurda gidelim. Oyunda daha neler kaldı yapmadığın? Ne bileyim. Zor sorular sormayın. Çok fazla şey var. Nadir çizgili kurt alacağım. Oyunun daha ortalarındayız. Diyeceğim ortalarında bile değiliz. %20 mi ne bitmiş. Şimdi kendime bir tane çizgili kurt bulmam lazım. Bunun çizgisi var mı? Yok. Sen benim için normal kurtsun, devam.
Bu çevrede bir yerde çizgili kurt olması lazım. Bakalım. Mağaraya yakın bir yerde var mıdır? Aha önümde. Dur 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 dur. Tamam yavaş gel. Bak alnında çizgi var. Evcilleştir. %20 mi? Ben sanıyordum %75 gelmiştir. Oho daha çok var. Hikayeli oyunlar o kadar çabuk bitmiyorlar. Hayırlı uğurlu olsun. Bir tane daha hayvanımız eklendi. Şimdi ne kalmış? Jaguar. Aynen. Nadir Jaguar. Haritamı açıyorum. Jaguarlar neredeymiş? Mağaraya yakın tarafta genelde oluyor. Bakalım gidelim. Mesaj atanların eline koluna sağlık. İnşallah eğlenirsiniz ve burada bir sürü mesaj atarsınız. Siz mesaj attıkça ben daha çok eğleneceğim. Siz mesaj atmazsanız kimse eğlenemez. Sen işten çıktın mı ya? İşteyken mi uğradın Merlin? Şimdi bugün çalışmıyorum da diyebilirsin. O yüzden soruyorum. Bu ne be? Ha, insanlar oturuyormuş. Şöyle hızlıca sağa sola bakalım. Bir tane daha nadir hayvan bulmam lazım. İnşallah Jaguar'ı hızlıca bulacağız. Mağara tarafına doğru yavaşça gidelim. Bir şey merak ettim. Nadir siyah jaguarmış benim aradığım. Bu belki de mağara aslanına daha çok benziyor. Sizin burada ne işiniz var lan? İşteyim. Anladım hocam. Hoş geldin. Rahat bırak lan hayvanı. Mağaraya fazla yaklaşmamak lazımdı. Jaguar yerine şey geldi. Onun siyah ve nadir olanı var. Onu arıyorum. O değil lan. Şunu vuracağım.
Ne oldu?
Neye ne oldu?
Yok alayım.
Kendime Jaguar arıyorum şu an. Şimdi askeri. Geri kuzeye doğru gidelim. Nadir veya değil. Ele geçirelim de.
Nadir olmadığından emin oldum. Burada da mı köpecik var ya? Şimdi şurada bir yerde bir ses daha buldum. Ha bulduk. Gel la buraya.
Ta ele geçiremedin baya yer olmalı.
Tabii öyle. Ama şimdi şöyle düşün. Ele geçirmesi gereken aslında çok